Şimdi yanımızda çok değerli bir isim var. Cüneyd ALTIPARMAK, Avukat Cüneyd ALTIPARMAK. Hoş geldiniz Cüneyd Bey.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ekolojik göçmenlik önemli bir kavram.
Evet.
Şimdi savaşlar nedeniyle yaşadığımız bir göçmen hadisesi var. İşte Suriye'den ülkemize gelenler oldu, Irak'tan gelenler oldu, Ukrayna'dan gelenler oldu. Ama Afganistan'dan gelenler de oldu veya aradaki farklı ülkelerden. Sadece savaşlar nedeniyle değil, oradaki ekonominin ve yaşam koşullarının olumsuz olması nedeniyle gelen insanlar da var. Fakat ısınma nedeniyle, dünyanın ısınması nedeniyle ilerleyen zamanda ekolojik göçlerin de yaşanacağı konuşuluyor. Bu noktada neler yapmak lazım ve ülke olarak ya da dünya olarak buna hukuki altyapısı hazır mı bu işlerin? Nelerle karşılaşabiliriz?
Göçmenlik meselesi bizim savaşlar veya işte sınırı aşan ülkesinde insan hak ve hürriyetleriyle ilgili problem yaşayan kişilerin bir başka ülkeye iltica etmesi, geçmesi üzerinden okuduğumuz, gördüğümüz bir durum. Yani en yakın örneği bunun Suriyeliler. Suriyeliler göçmen olmamakla birlikte, göçmenlik bir statü çünkü. Bizim burada misafir ettiğimiz, uluslararası hukuki anlamda da koruma altında olmayan kimseler. Biz bunun üzerinden okurken işte bu ekolojik değişim, iklim dönüşümü bize yeni bir soruyu sormamızı gerektirdi. Bu soruyu aslında ilk soran biz değiliz. Bu soruyu ilk soran Maldivler Devlet Başkanı. Maldivler Devlet Başkanı Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmasında şöyle bir ifadede bulunuyor. Diyor ki bizim kirletmediğimiz halde sorumlu olduğumuz bir krizle karşı karşıyayız. Maldivler 2050 yılında yeryüzünden silinecek ve sular altında kalacak. Ama bunun müsebbibi biz değiliz. Bunun müsebbibi kim? Bu dünkü konuşmalarda da bugünkü konuşmalarda da belirtildi. Çin ve Amerika'nın başını çektiği ağır sanayileşmiş hamleleri ortaya atan ülkeler. Bu ülkeler sanayileşmenin ve gelişmenin getirdiği bir bedel karşılığında adeta birçok ülkeyi iklim anlamında sıkıntıya sokuyor. Mesela Katar'ın bu konuyla ilgili sıkıntısı var. Birleşik Arap Emirlikleri'nin var. Japonya'nın var. Bildiğimiz kadarıyla bunların birçoğu 2050 yılında ciddi anlamda dünyanın gündemine gelecek ve bu konularda bu kimselerin özellikle hangi ülkelere nasıl bir statüyle ikame ettirileceği, oraya nasıl götürüleceği ciddi bir problem olacak. Bu konu tartışılıyor. Yani biz savaş nedeniyle göçmenlik meselesi üzerinden, saldırılar nedeniyle göçmenlik meseleleri üzerinden meseleyi tartışırken artık dünya gündeminde yeni bir husus var. O da biraz önce sizin bahsettiğiniz, ifade ettiğiniz gibi ekolojik göçmenlik veya iklim nedeniyle bir ülkenin yok olması sebebiyle ülkesini değiştirmek zorunda kalanların statüleri. Bu konuyla ilgili Birleşmiş Milletler nezdinde Bir girişim mevcut. Aslında şöyle gelişen bir durum var. Bir ülkede yaşayan, Yeni Zelanda'ya yakın bir ülkede yaşayan birisinin yaptığı bir başvuru var. Bu başvuru Yeni Zelanda hükümeti tarafından reddediliyor ve bu konuyu kendisi Birleşmiş Milletler'de bu göçmenlikle ilgili bir üst kuruma, komisyona taşıyor ve komisyon kararında şunu söylüyor. Biz bu biçimde bir şekilde karar alarak ülkeleri ekolojik göçmen kabul etmeye zorlayamayız. Ama gidişatımız şunu gösteriyor ki biz bu konuyla ilgili bir karar alıp veya bir uluslararası düzenleme yapıp bu konuyu düzenlemek zorundayız şeklinde bir hukuki altyapıya veya işte bir adım sonrasını gösteren bir referansa işaret ediyor.
Evet.
Yani bu ekolojik meseleler, iklim meseleleri sadece işte dünyanın kirlenmesi, sanayi atıklarının veya işte karbon salınımının bizi yaşayamaz hale getirmesinden daha ziyade ilginç bir sonuç olarak da karşımıza bir takım ülkelerin artık 2050 yılından sonra yok olması gibi bir şimdiye kadar hiç konuşmadığımız savaşlarda ne oluyordu?
Yok olmasın.
Savaşlarda sınırlar değişiyordu ama ülkeler vardı. Ama ülkenin yok olması gibi bir problemle karşı karşıya kalacağız.
Onu ben Maldivler'de tanıklık ettim. Bir vesileyle yolumuz düştü Maldivlere. Orada devlet başkanıyla da hükümet üyeleriyle de konuşma fırsatımız bulundu. Ülkenin birçoğu adalardan oluşuyor. Binlerce ada var zaten ve denizden yükseklikleri 1 metre.
Aynen. Yok gibi yani.
Yok yani, en ufak bir dalgada zaten dalga kıranlar var pek çok adaların etrafında. Birçoğunda da yok. Dolayısıyla onlar kendileri de söylediler gerçekten bir 50 yıl sonra Maldivler diye bir yer olmayacak. Belki başka ülkeler de olmayacak. Ama o insanlar bir yerde yaşayacaklar. Hangi statüyle yaşayacaklar belli değil.
İşte bu belirsizliği çözmek adına da bu zirveden ben önemli şeyler, önemli adımlar çıkacağını düşünüyorum. Bu zirvenin önemi aslında şurada. Bu konunun devletler ve uluslararası organizasyonlar farkında. Ama sivilleşemedi bu konu. Yani toplum tabanına inemedi.
Evet.
Burada yapılan bu adım, ilk adım, dünyada da ilk adım, ekonomiyle iklimi bir araya getiren ilk adımın yeni bir ivme yaratacağını, özellikle Ankara'dan bunun tüm dünyaya yayılmasını, çünkü kökü bizim toplumumuzda işte kıyamet yakınsa bile ağacı dik gibi felsefe var.
Evet.
1500'lü yıllarda suların korunması, çevrenin korunmasına ilişkin kanunnameler var. Bu kod bizde. Bu konuları ideolojikleştirmeden, çünkü Türkiye'de veya dünyada birçok konuyu bakıyorsunuz, ideolojikleştirme ve kamplaştırma gibi bir hastalık var. Bu konu hepimizi tehdit eden, hepimizin maruz kalabileceği bir sıkıntı. El birliğiyle hukuki düzenlemeler, ilk başta kirletmeme, ikinci adımda da kirlenmenin sonuçlarını ortadan kaldırma yönünde adımlar atılması gerekiyor.
Peki.
Türk mevzuatı buna uygun. Anayasamızda da 1982'den beri çevreyle ilgili adım adım düzenlemeler yapılıyor. Türkiye'de de son mesela İklim Değişikliği Bakanlığı kuruldu. İklim Eylem Planı, bunlar belirlendi. Bunların hayata geçirilmesi için bu adım önemli. Çünkü
Evet.
Evdeki annemiz, işte işe giden babamız bunun farkında değil. Bu durumu farkındalık yaratarak zihinlere sokabilirsek çok önemli bir devrim yapmış oluruz. Esas iklim devrimi burada gerçekleşir.
Sadece yok olan ülkeler değil, bir de Sahra altında ve Sahra bölgesinde kuraklık nedeniyle ekonomik problem yaşayacak ülkeler de var.
Aynen.
Yani Maldivlerin nüfusu çok küçük ama o bölgelerden ciddi bir göç ihtimali de var 2050'li yıllarda.
Mesela
Belki yüz milyonlarca insan göç edecek.
aynen.
Bunlar hangi statüyle gelecekler?
İşte bunların statüsüyle de ilgili işte biraz önce bahsettiğim literatürde şöyle geçer kararın ismi Kiribati meselesi diye geçer. Yani Kiribati'li bir vatandaşın başvurusuyla başlayan bir süreç ve Birleşmiş Milletler bunu biraz önce sizin dediğiniz gibi bunları almama gibi bir durumumuz olamaz biçiminde yorumluyor. Yani bir nevi bizim hukuki anlamda izah edebileceğimiz zorunluluk hali olarak değerlendirip bu kimselere de bir tür göçmenlik statüsünün verilmesi konusunda şu anda işaret ettiğini görüyoruz.
Peki Cüneyd Bey, teşekkür ediyorum. Sizin fuarda bir sunumunuz oldu mu?
Ben teşekkür ederim.
Bu konuyla ilgili bir çalıştay ya da...
Yok, benim herhangi bir sunumum olmadı. Tabii bu konu yani bu iklim göçmenliği meselesi burada anlatılanlara göre biraz daha tali bir mesele.
Evet.
Yani 2050 bandında gündeme gelecek bir mesele. Bir de hukuki bir statü olduğu için daha çok konunun burada doğru olarak biz iklim değişikliğinden nasıl etkileniriz, bunu nasıl dönüştürebiliriz üzerinden yürüdüğünü görüyorum.
Evet.
Bundan da çok mutluyum ben. Ama bu meseleler de yavaş yavaş gündeme gelecek tabii.
Peki burada Ankara Masası'nda özel yayınımızda da gündeme taşımaya çalıştık. Size çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Sağ olun.